Ah hamamcı, bu hamama güzellerden kim gelir? Ah ne bileyim ay efendim, aman günde yüz bin can gelir. Videomuza başlamadan önce Ah Hamamcı türküsünün yazarı Kütahyalı Hisarlı Ahmet'i saygı ve rahmetle anıyoruz. Kütahya'nın hamamları meşhurdur. Dönemin kadınları hazırlıklarını yapar, kimi zaman Balıklı Hamamı, kimi zaman Şengül Hamamı, kimi zaman da Kemer Hamamı'na gezekler düzenlerlerdi. Ah hamamcı bu hamama güzellerden kim gelir türküsü söylenerek önce yaşlılar soyunur, gençler de onlara hizmetle çamaşırlarını toplayıp bellerine peştemallarını dolar, sedefli nalınlarını önlerine çevirir, kollarına girip bir ellerine taslarını alarak kurna başına büyüklerini yerleştirir, geri dönerek kendileri soyunup bellerine peştemallarını sarınır, ellerinde gümüş taslar ile onlar da hamama girerlerdi. Büyükleri yıkandıktan sonra gençler havuzun etrafında sıralanıp hele saya, hesa, heye mola, hesa, İstanbul'dan sandık gelir, içi dolu fıstık gelir veya Bismillah ile başlayalım, bu yıl burada kışlayalım, hele saya, hesa deyip kendilerini havuza atarlardı. Büyüklerin giyinmeye başlayacaklarında gençler de hamamdan dışarıya çıkarlar ve büyüklerine hizmet yarışına girişirlerdi. Sıradan başlayarak büyüklerin elleri öpülür ve hepsi birden ayakta karşılarına dizilirler. Büyükler, evlatlarımız, sıhhatler olsun, bin yaşayın. Sizler de bizler gibi hürmet görünüz. Buyurun giy- giyinin derler. Yaşlılar siyah Bağdat carlarını, gençler de renkli sırmalı carlarını bürünürler ve yaşlıların arkasından yola koyulurlar.